Kolay olanla doğru olan arasında kalabilmek için önce doğru olanın farkına varmak. Yani eğer doğru olanın farkına zaten varamıyorsak yaptığımız şey bir seçim olmuyor. Sadece düşünmeden yaşamaya devam etmiş oluyoruz. Yani o kadar acı bir durum ki kolay olanı bile seçmiyoruz. Sadece yaşıyoruz. Keşke doğru olanı görsek de aşağılık bir şekilde kolay olanı seçsek. En azından bir seçim yapmış oluruz. Durum bundan da vahim. Bilgiyi geçtim. Tamam, onun bana dışarıdan verildiği malum. Düşünce de hakeza. Ama duygularımızın bile bize dışarıdan veriliyor oluşu çok acı. İnsan sahip olduğu duyguları kendisinin zannediyor. O zaman Matrix'teki kırmızı hap mavi hap olayına geliyoruz. Ya kırmızı hapı seçip acı, zor, meşakkatli, sorumluluk gerektiren bir hayatı yaşarız ya da mavi hapla her şeyi görmezden gelmeye devam ederiz. Sadece yiyip içip sevişip yolumuza devam ediyoruz. Nefes alıp veriyor oluşumuzu yaşamak zannetmeye devam ediyoruz.